Beni seviyor çünkü param bitti, yakışıklı değilim benimle diyor.
Öyle yakışıklı değilim demiyor. Ultra yakışıklı değilim diyen, yakışıklıyım da ultra değilim.
Ultra yakışıklı. Yani ben hemen kısaca geçeyim diye.
Ben o öyle okuyorum onu.
Tamam.
Ya normal insan vasıfları olan e, iyi günde kötü günde söz verdiğimiz evliliklerin yanında sanki bunlar çok matah şeylermiş gibi söylüyor Serdar. Bu durum Chloe'yi olması gereken ev hanımı modelinden uzaklaştırıp sanki bunlara matah bir şey yapıyormuş gibi bizi Chloe'den uzaklaştırıyor. Ben, ben Chloe, Chloe ile ilgili antipatik düşünmeye başlıyorum. Zaten Serdar bunlar olması gereken şeyler. Seninle zaten paran için birlikteyse sen bu işi başından beri biliyordun ve sen de o zaman onunla fiziği için beraberdin derler adama. Yani burada bir alışveriş vardı derler. Şimdi Chloe benim gibi milyonlarca tane, yüzlerce bin bir hayatı bulabilir. E sen de Chloe gibi yüzlercesini bulursun. Bir çık bakalım. Anladın mı? Sen de bulursun. Niye iş buraya geliyor ki? Siz evlisiniz. Nasıl bir cümle bunlar ya? Bunlar nasıl cümleler? Niye iş bu hale gelsin? İsteyen diğeri gibi yüzlercesini zaten bulur. İstememek zaten önemli. Ona adamak hayatını önemli. Serdar'ı kim bu kadar bastırıyor ya? Kim bu kadar ezikliyor bu evlilikte Serdar'ı?
Ben Serdar adına çok üzüldüm röportajı izlerken. Bazıları lay lay lom diye izlemiş olabilir ama bana göre çok dramatik, çok hüzünlü bir röportaj. Neden? Bu kadar Chloe bu kadar böyle göklere serip kendini bu kadar yerin altına indirmek nedir?
Bastırılmış şey, bütün duygular çıktı ortaya.
Ya Serdar, sen benim çok eski dostumsun, çok eski arkadaşımsın. Bak sen her şeye geç, Serdar Ortaç'sın ya, kendine gel.
Bitti. Aynen.
Yani hepimizin e, diline pelesenk olmuş şarkıların var, bestelerin var. Sen çok önemli bir müzisyensin. Herkes sevmeyebilir şarkılarını. Ama şu Türkiye'de senin şarkılarını dinlemeyen, sevmese de bilmeyen kimse yok.
Bilmeyen.
Kaç stara verdin şarkılarını? Bu kadar kendine Chloe istese bulur. İşte ben benim param yok. Tipim böyle değil. Şöyle böyle. Yeter, vallahi yeter. Ben e, senin dostun adına, e, dostluğumuz adına da, senin adına da çok üzülmeye başladım. Allah aşkına kendine gel. Gerçekten kendine gel.
Sen ne diyorsun Ali abi? Çok mu ezmiş kendisini Serdar Ortaç?
Vallahi olmaz ya.
Şimdi on on beş gün önce Serdar Ortaç'la eşi e, Amerika'dan geldikten sonra sokakta bir <clears throat> muhabirlerle sohbetleri var. E, orada e, hatta bizde de az sonra da tanıtımlarını döndü de işleyemedik. Orada Serdar Ortaç diyor ki e, yani bir bir Arap'la e, ilişkisi ya da yemek yetler gibi haberler üzerine e, burada o, o haber nedeniyle e, bana kızdı diyor. Niye dava açmadın o gazeteci hakkında? E, şimdi Bu ya, tuhaf bir kafa yapısı. Yani eşin e, bir Arap'la seni aldatıyor Amerika'da şeklinde bir haber çıkıyor. E, sen buna e, olgunlukla karşılıyorsun. Eşin Amerika'dan geliyor ve sana diyor ki e, bu habere niye tepki göstermedin, dava açmadın, böyle bir şey olabilir mi? Sen, kadın onu açıklamıyor ve sen açıklıyorsun. Böyle bir aciz olabilir mi? Bu neden olabilir?
Başka bir şey.
Bence e, eşini hakikaten çok seviyor. E,
Kaybetmekten mi korkuyor?
ya bugüne kadar yapılan eleştiriler neydi? İşte onun parası var da, e, şöhreti var da onun için yanında. Diyor ki e, param bitti diyor. E, yakışıklı da değilim. Gitmediğine göre beni seviyor da gitmiyor.
Yazık ya.
Ha, bu bir züğürt teselli misidir? Gerçeğin kendisi midir? Bilmiyoruz ama e, ya ben e, açıkçası baştan beri, yani ilk dakikadan beri bu evliliğe e, yani çok fazla bir e, aşk gözüyle bakamıyorum.
Bu züğürt tesellisinin daniskası Ali abi.
Sırılsıklam birbirlerine aşıklar gibi. Eğer öyle olsaydı e, yani uzunca ayrılıklar girmezdi araya. Kanaatim budur. Ama e, kısmen Ece'ye katılıyorum. E, şey e, Serdar Ortaç aşkını göstermek için kendini çok fazla ezdirmiş, gömmüş. E, Cleo'yu da göklere çıkarmış sanırsın. E, Türkiye'nin, e, dünyanın top modellerinden biri.
Angelina Jolie.
Serdar Ortaç'a bir kardeşi olarak bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Yumuşak karnını çok sevdiğin karına bile gösterme. Çok belli oldu yumuşak karnın.
Ya karına göstermesini bırak, Türkiye'ye gösterdi ya.
Gösterme yani, zaten bütün şeyleri vermişsin eline.
Türkiye'ye gösteriyor şu an.
Yani çok bariz bir şekilde ilişkinizle ilgili yorum yapılacak haldesiniz şu an.
Ama Serdar'da bu birkaç yıldır var bak. Yani önceden böyle değildi Ali abi.
Çok üzüldüm şu an. Hastalanınca mı böyle oldu acaba ya?
Serdar'la bir yerde karşılaştığın anda e, hayata küsüyorsun. Yemin ediyorum o kadar bunalıma sokuyor ki.
Sen Serdar Ortaç'sın ya.
O kadar sürekli e, üzüntülerden bahsediyor ki şey diyorsun ya. Ya Serdar ya diyorsun, başlıyorsun gözlerin dolmaya. Yani yapma Serdar bunu, gerçekten yapma, dostun olarak söylüyorum. Seni çok seviyorum ve e, yani en ufak yaptığın beste bile nerelerde görüyorsun. Bırak ya, bırak. Karın seni övsün çıksın Allah aşkına artık.
Ya ben ben de bir e, Karadağ'dan galiba dönüşte havaalanında biraz sohbet ettim. E, Serdar'da ciddi bir ölüm korkusu başlamış.
Seni de üzdü değil mi sohbetiyle?
Evet.
Üzüyor yani.
Ama yani hakikaten o hastalık e, çok şeytan kulağına, kimseye düşmana vermesin.
Panik yapabilir insan, Allah korusun. Allah'ım şifa versin, ben onu çok seviyorum.
E, ama hastalığın da şeyi moral. Morali niye olacak?
Evet. Hiç eşinin ona bir tane şey çıkıp da güzel bir şey söylediğini görmedik.
Biraz iyi tut. Allah aşkına çıksın artık, ben Koko'dan bekliyorum güzel e, iltifatlar eşini.
Evet.
Eşini şöyle bir göklere çıkartsın Allah aşkına.
O da bizim Serdar'ımız yani.
Evet. O çıkartmıyorsa da biz çıkartırız.
Sen İrlanda'nın...
Yani ağırdan satmamız lazım
Tabii tabii tabii, bravo.
Ha.
damadımızı.
Doğru, aynen öyle
Evet.
Yani sen kimsin?
düşünüyorum.
Biz erkek tarafıyız ya.
Sen kimsin?
Kız kendine gel, gelin.
<laughs>
<laughs> Hemen müdahale ediyorum.
<laughs>
Senden çok var Koko.
Sinirler.
Dünyanın her tarafında senden çok var.
Ha?